Kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün tığla yapılan lif örneklerini, modellerini göstereceğim arkadaşlar. Bakın böyle. Arkası da böyle arkadaşlar. Bu tığla yapılmış bir model arkadaşlar. Bu da yine tığla yapılmış bir model arkadaşlar. Böyle. Kenarları da böyle. Arkası da böyle arkadaşlar. Bu da aynı modelin mavisi arkadaşlar. Önü böyle. Arkası da böyle arkadaşlar. Bakın. Bu da yine tığla yapılmış bir model arkadaşlar. Çam örneği diyorlar herhalde buna. Bakın arkadaşlar, bu da böyle yapılışı. Arkası da böyle aynı şekilde duruyor. Bu da tekrar arkadaşlar aynı örneğin mavisi. Bakın arkadaşlar böyle. Bu da arkadaşlar böyle kare kare yapılmış pembeli mavili bir, pembeli beyazlı bir örnek arkadaşlar. Böyle kenara yapılmış. Bu da arkadaşlar böyle çilek örneği. Bakın. Arkası da aynı bu şekilde. Böyle çilekli. Bu da yine tığla yapılmış arkadaşlar. Bakın. Bu da yıldız modeli. Bu da arkadaşlar lale herhalde. Lale modeli. Bakın böyle. Arkası da böyle. Bu da yine tığla yapılmış arkadaşlar. Yuvarlak da değil, altıgen bir örnek olmuş. Bu da değişik bir şey olmuş. Hem dilimli hem altıgen. Bu da kelebekli model arkadaşlar. Bakın kelebek modeli olmuş. Bu da çok güzel. Bu da uğur böceği olmuş arkadaşlar. Bakın. Uğur böcekli bir model. Bu da arkadaşlar gül desenli, gül deseni yani. Bu da yine tığla yapılmış arkadaşlar. Böyle bakın. Bu da saksı herhalde arkadaşlar. Saksı. Bakın bu da çok güzel olmuş. Rengi de çok güzel olmuş bunun da. Bu da çaydanlık arkadaşlar. Çaydanlık modeli. Bu da değişik bir örnek olmuş arkadaşlar. Bakın. Bunu buradan başlamış. Ya. Bu kareyi yapmış, sonra bunu geçmiş. Bakın bu da değişik bir örnek olmuş arkadaşlar. Hem basit hem de güzel bir örnek olmuş. Bu da. Bu da arkadaşlar parmağa takılarak yapılıyor bu örnekte. Bazıları şişe bazıları oklavaya takıyor. Bazıları dondurma çubuğunda yapıyor. Bazıları kalemde yapıyor burasını. Bazı yapabilenler de böyle buralarını parmaklarına takarak yapıyorlar arkadaşlar. Parmak oyası diye de geçiyor. Parmağa takılarak yapılıyor. Ama bu şişle örülmüş arkadaşlar. Tığla değil. Şiş örneği. Bir de bunun tığ örneği de var arkadaşlar. Tığla yapılanı da var. Ve kenarları da püsküllü arkadaşlar. Bunlar bu kasnakla yapılmış arkadaşlar.
Bu da böyle kasnakta yapılmış. Bu tığ. Bu da tığla yapılmış arkadaşlar. Bu da böyle düz bir model arkadaşlar. Bu da tığla yapılmış bir model arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar şimdi böyle geri düzelim. Bakın şu model çok güzel. Çok hoşuma gitti bu model. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Ha pardon. Pardon arkadaşlar, burada yine varmış tığ için. Bakın böyle tığla yapılan kalan iplerle yapmıştım arkadaşlar ben bunu böyle halkalı uzun sırt için. Bakın arkadaşlar bu da böyle kalan iplerden yapmıştım. Grili kırmızılı böyle tutma yeri var. Uzun lif. Aynı şekilde arkadaşlar bak bunu da yapmıştım böyle. Ben yaptım bunların üçünü. Böyle arkadaşlar parça parça yapıp eklemiştim üçünde. Böyle. Bu da tığla yapılmış arkadaşlar. Bu da tığla yapıldı. Bu da tığla yapıldı. Üçünü de ben tığla yaptım arkadaşlar. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmazsanız memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.